Dört tane kız olmuş anamın. Oğlan bekliyorlarmış beni. Birikmişler, koy ebesini getirmişler. Bundan sonra çocuk doğdu demişler şalvarı içine. Bakmışlar elim ayağım oğlan, iri iri. Aman sonra göbek kesmeye başlamışlar, kızımızsın. Ebe demiş ki yavrum Allah her şeyini vermiş, baba yiğitçe de demiş ama kız demiş. Öyle deyince başından anamın davulu vermişler. Sonra o benden arkaya iki sene sonra amcam olmuş. Anam derdi ki bilediler boğrumu koydular, sen de arada yürüyorsun derdi. Boynumu dartardım derdi. İkinizin kıymeti de bir ya dışa çıktım mı oğlum yok diye kakarlar derdi. Sonra iki metre iki metre dört tane de oğlan oldu. Ama birinin bir ekmeğini yemedi anam. Yalımın altında, kayanın altında uçuk yerler var, or oraydı. Orada doğduk, büyüdük. O kayadan kayaya atlardık, arka deminki emsallarımla. Oralarda oynardık, giderdik, kar yağardı dizimizde. Kış günü giderdik, cırıda çıkardık. Boş araziler hep boşudu.
Gelin bir resim çekişelim, çekinelim diye. Bir şöyle yatardık karın üstüne, hırpadan gömerdi. Bir arkası üstü yatardık, arkası üstü gömülürdü. Kalkardık, gülüşürdük, hangirtim çekerdik. Ayaklarımız şuradan karın içinde. Kiminde bir lastik olurdu, kiminde hiç ayakkabı olmazdı. Ya, ta şu aşağı ırmak akardı, çeşme ne yoktu. Oradan iki üç destiği çöter, suyumuzu çeker gelirdik evlere. Evde çeşme ne arasın? Hiç okumuşluk salmadım, gitmedim. Babam sert de değerliydi de kız çocuğuna kıskaçtı. Ora bura pek salmazdı. Öyle öyle dört tane kızı gelin etti. Ama ne ilkokula saldı, ne ortaokula neyi bakma gayrı. Oğlanları saldı ilkokula, beşi bitirdi. İkisi okudu, memur oldu. İkisi de çiftçi oldu. Vallahi bilmiyorum o günleri buradasan çok. Öyle öyle on dokuz yaşında gelin oldum. İki buçuk sene nişanlandım, sözlendim. E, suya inip çıkarken okulumuz dibindeydi. Görmüş, peşime düştü. Ha şurada ha burada üç dört sene. Ondan sonra anasına babasını görücü saldı. Annem vermem dedi, babam vereceğim dedi. Üç sene, dört sene uğraştılar. Babam verecek olmasa ne olsun? Ondan sonra dört seneden sonra verdi. Anam yine kalkıyor, vermem diye. Babanın vazifesi dedi, diz gelir kızını verir dedi. Ananın vazifesi de lafsız sözsüz korer tutar, bindirir arabaya salar gelini, gelin dedi. Annem seslenemedi öyle deyince. Haydi bir diye konuş bakayım.
Öylece evlendik. E, evimizde anam hastaydı. Benden küçük, iki yaş küçük kardeşimi da nişanladı. Gelin gelecek eve, ben çık gidiyorum, kalıyor ev kapan. Onu ben büyüttüm. Annem doğum etti, hastaydı. Kaldırdım, yatırdım, büyüttüm en küçüğü. O da ağladı. Arabanın önüne yattı. At arabasıyla çıkardı gelin. Ondan sonra beni götürünce geri o arabayla getirmişler gelini, kardeşimin karısını. Eve indirince o küçük kardeşime göstermişler. Bak ablanı getirdik, sesini kes diye. Ağaçselenin üstüne oturtmuşlar. Bu ablam değil demeyi bilememiş. O kadar küçüğüydü. Dedim işte ikimiz bir gelin olduk dedi.
Evet.
Bu seni beni sanmış. Hiç mi demedi?
Hı hı.
Aa. Tam çalgı yedi sekiz koçek, davul, düdükçü, zurnacı. Bizim eskiden perşembe günü bir hayvan kesilirdi. İnek, öküz, danışık illerdi. Evvel apörjane yiyordu, tellal çığırıldı, filanın filanın düğünü var, danışık inecek diye. Bir meydanlıkta, şöyle bir dölek yerde, tellal çığırılır da koyun içinde üç dört yerde, orada bir şehirde kazanılan et, pilav. Cuma gün, cumadan çıktın mı bayrak dikilirdi dama. Dibine bir şey kesilirdi. Ondan sonra cumartesi gün üç dört deste hamur yoğrulurdu. Şöyle bir koca pakır üç dört deste pekmez dökülürdü. İçine bir kilo tereyağı eritilir, dökülürdü. İki şepe edilirdi şöyle şöyle bezme. Birini batırırlardı ona, ikisinin içine kollar sararlardı. Davet oydu, akrabalara dağıtırır, koltuğumuzda dağıtırdı.
Eskiden şeymiş, tandır eviymiş, çamur suvayla suvamışlar. Bir göz ev, yanında da tandır, ocak. Oraya indirdiler. İki yatak, iki yastık, iki yorgan. Bir tecik bana ayakkabı aldı işte. Kaynatam alırdı ölmeden. Bir elbise almış, bir de Aksaray'a gitmiş, ayakkabı almış. Ayağıma öyle şu ökçeliler, şunlar bunlar girmezdi. Anca erkeğin giydi, ıskarpın giyerdim. Babam hiç öz dikririrdi gel veridi. Burada geldim, bunlar alırdı kaynatam. Geldi dedi ki ayakkabıyı almış geldi. Şuraya öyle koydu. Dedi ki bir diğer paranı vereyim dedi. Git ayakkabını kendi al, kendin al dedi. Hayır der dedim. Ben sana ayakkabı mı ısmarladım dedim. Elimde ağdırıyorum, döndürüyorum, bakıyorum dedi. Acaba olur mu ki diyorum dedi. Dükkancı dedi ki dedi kardeşim ayağın burada değil mi? Ölç dedi dedi. Yo benim değil, bu ayakkabıyı hanım alıyorum deyince bir kaka attı dedi. Bunu giyecek kırk dört numara giyecek avradın mı var? Lan korkman ondan dedi dedi. Bir diye almam ayakkabını dedi. On sene evli kaldık. Altı tane çocuk oldu. Üç oğlan, üç kız. Oğlanın ikisi öldü. Bundan sonra babasını vurdu dayım. Bilmiyorum, Allah'tan başka kimse bilmez. Anca vuran dayım. Zatı bir mermi varmışmış. Kim olan gelen ses verdimiş, o da seslenmemiş. Ses verdimiş. Yandaki daha varmışmış. Biri rahmetlik Salim. Ondan sonra seslenmemiş, seslenmeyince o tarafta da bir düşmanı vardı işte. O çıktı da sessiz geliyor, sessiz sessiz bana vuracak diye bu ona atmış silahı.
Gece saat birde evde çocuk vardı, dokuz aylık, ağladı. Kalktım emzirmeye söyleme sahip. Dışa çıktım, dış silahın sesini duydum. Dedim ki ben kocamı sanıyorum. Acep dedim şu silah geldi diğerinden, nerede, nerede geziyorsa dedim. Girdim kapıyı sürdüm, lamba yanan evde, gaz lambası. Çocuğu uyuttum, lamba içine aldım, yatağa karevleye yattım, kapı çalındı. Kim o? Bir kadın geldi. Kalk kız, gavurun kızı, kocanı vurmuşlar dedi. Kim kız? Ne bileyim ben bilmiyorum, bilmiyorum kim vurduğunu dedi. Filan yerde yatıyor. Oradan kalkmışsın, kapıyı kilitlemişsin. Öte yanında da kaynanam yatırdı. Büyük iki çocuğunu. Anahtarı oraya astım. Gittim o dediği, tarif ettiği yere. Vardıydım, kaynım vardı ya büyük kardeşi. Şöyle taş dökülüymüş, oraya oturmuş. Ağlıyor, sesini koyuvermiş. Görünmüyor ki. Sonra kan ora şöyle göleklenmiş. Havada yıldızların şavkı düşmüş. Başını dolandım vardım, kollar şöyle düşmüş. İki kolunu bir toplayıp kucağıma bastırınca o dinkar gelmemiş, varmış muhtarın ona silah koymuş. Böyle oldu, böyle oldu demiş, ben vurdum. Oldu bitti, keltana gitti. Şey, kardeş gibilerdi. Kardeş gibi bir yedikleri ayrı giderdi. Babaları ikisi de kesinti çocuğumuş. Malları vardı, variyeti vardı. Şişkin büyümüşler. Yediri, içiri, göbek ata, ikisi de sona irdi.
Onun bacısından, karısından evvel ben ona kavuşurum haklaşmaya demiş. Üst yanımı kanser bürümüş demiş, aşağı üst verem bürüdü, aşağı yanımı da kanser bürümüş, gidiyorum dedi, demiş. Bayram gün kurban, oruç bayramında üç ayların sivteyanda onunda öldüydü, vurduydu gece, perşembe gecesi. Kurban, oruç bayramında üç ay sonra da kendi öldü. Görümcemin kocası, o dedi ki çık git dedi, dayına vurdurup da dedi seni burada oturtamam dedi. O vakitten kaynanam da dedi ki dört çocuğun anası dedi, o buradan çıkamaz, karışmam benim evime dedi. Gelini kaynanası, kaynatası, kocası çıkarır dedi. Kocası öldü, kaynatası çıkarır. Kaynatası da öldü, gelin çıkarsa çıkar, çıkmazsa oturur dedi. Çıkın evimden dedi, kovaladı. Kapımadan geldi, dayısını öldürtmüş, kocasını dayısını öldürtmüş diye kakar kakar giderdi. Nadan değil. Onların içinde paçamı buldum, daha hale de gidiyor. Bir sene evvelde annem öldü. Annem iyi ki ölmüş de gözü görmemiş. Senesi, annemin senesi doldu. Kardeşi kocamı vurdu. Diyorum evde kaynanam vardı. Oğlu öldükten geldi on dört sene durdu yanımda. Yatalak. Çocuklara o baktı. Ben gittim. Gece kadın işini gördüm evde. Gündüz erkek işini gördüm dışarıda. Bacım, kardeşim, çoluğun çocuğun sırtını başını aldı. Diktiler, yedirdiler, giydirdiler. Allah'ım yarabbim göğden yağsın, yerden versin. Bensiz bir ekmek alıp yemediler.
Dört tane çocuğuyla evleneyim mi? Bir değil, iki değil. Akşam adam duruyor. Akşam babası geldi mi, biri biz yaramazlık yaptı mı bir çarpıyor. Anasın, sen ona kayıl olma. Babalığın yanına mı götüreyim çocuklarımı? Allah onların nasibini çok vermediyse ız verdi. Benim görevim de sırtını yuyup çorbasını pişirmeydi. Pişirdim, Allah'ım yardım etti, büyüttük. Ha iyi olmadıysa kötü oldu. Daha hala kaderlerini her biri bir yanda çekiyor. Üç kız bir oğul. E, kuş kuvvet gitti işte. Gun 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 gidiyor. Gülağaca gitti geçen hastaneye. Gülpınarlı bir avrat var. Eskiden bizim akrabaydı. Oğlum dedi ki, sordu, nerelisiniz? Filan yerliyim. Aa dedi. Şu melek mi dedi, annen olur. He dedi. Öteden duyuyorum. Vay demircinin meleği vay dedi. Kocamış, ezilmiş, bozulmuş dedi, ağladı kadın. Oğlum da dedi ki, annemin aklı mereli çektiğini ben bilirim dedi. İlgi bir de yanmadı dedi. Ama deliymişim. İki türlü yandım diyorum, iki türlü.